Sevgili çocuklar, merhaba. Ben Aliye Öğretmen. Bu dersimizde üç ile çarpmayı öğreniyoruz. üç ile çarpmayı ezberlemek için çok kolay bir yöntemimiz var. Öncelikle üç üç ritmik saymayı hatırlayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. üç üç ritmik saymayı biliyorsak üç ile çarpmayı ezberlemek çok kolay. Çarpım tablosunu oluştururken ilk kural birden ona kadar sayıları yaz, yanına çarpı üç eşittir koy. İkinci kural, cevaplarımızı ise üç üç ritmik sayma olarak yazıyoruz. Şimdi kuralları uygulayalım. birden ona kadar sayıları alt alta yaz. Yanına çarpı üç eşittir koy. Cevap olarak da üç üç ritmik sayma. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz. Çarpım tablomuz oluştuğuna göre artık tek yapmamız gereken çarpım tablomuzu ezberlemek. İstediğiniz şekilde ezberleyin. İster tekerleme gibi söyleyin, ister şarkı gibi, ister zıplayarak. Yeter ki ezberleyin. Hadi başlayalım. bir kere üç, üç. iki kere üç, altı. üç kere üç, dokuz. dört kere üç, on iki. beş kere üç, on beş. altı kere üç, on sekiz. yedi kere üç, yirmi bir. sekiz kere üç, yirmi dört. dokuz kere üç, yirmi yedi. on kere üç, otuz. Tekrar edelim. bir kere üç, üç. iki kere üç, altı. üç kere üç, dokuz. dört kere üç, on iki. beş kere üç, on beş. altı kere üç, on sekiz. yedi kere üç, yirmi bir. sekiz kere üç, yirmi dört. dokuz kere üç, yirmi yedi. on kere üç, otuz. Sıra sizde. Şimdi siz söylüyorsunuz.
Tekrar edelim. bir kere üç, üç. iki kere üç, altı. üç kere üç, dokuz. dört kere üç, on iki. beş kere üç, on beş. altı kere üç, on sekiz. yedi kere üç, yirmi bir. sekiz kere üç, yirmi dört. dokuz kere üç, yirmi yedi. on kere üç, otuz. Sevgili çocuklar, dersimizin sonuna geldik. üç ile çarpmayı öğrenmek için her gün evde bol bol tekrar edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.